Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Büşra. Bugün sizlerle yine BİM'e gelen aktüel kozmetik ürünlerini deneyeceğiz. Bir tane yüz kitimiz var. Dudak kalemimiz ve likit rujumuz var. Maskaramız var. Bu maskara bu arada gratis'te 100 TL'ymiş, baktım. Ama ben 25 TL'ye aldım sadece. Bir tane böyle dudak koruyucusu aldım. Şimdi bunların hepsini birlikte deneyeceğiz. Ve bunların da içinde bulunduğu bir makyaj yapacağız. Umarım keyifli bir video olur. İzlemeye devam edebilirsiniz. Ben şimdi hemen hızlıca bir bandanamı takıyorum. Saçlarım önümden çekilsin diye bandanamı taktım. Yüzümü nemlendireceğim kendi nemlendiricimle. Şimdi yüzümü nemlendirirken fiyatlardan da bahsedeceğim. Aldığım dudak nemlendiricisi Lip Balm 7.90 TL. Sonra aldığım Lip Kit Kajal Ruj 22,5 TL. İçinde bir dudak kalemimiz var. Bir de likit rujumuz var. Birazdan deneyeceğiz. Maskaramız Flormar'ın bir maskarası ve 24 TL 90 kuruş. Bir de böyle bir yüz kiti var ama bana çok komik geldi. Çünkü bildiğiniz far boyutunda bir yüz kiti. Pek anlayamadım ama bu da 12 TL 90 kuruş. Şimdi hepsini deneyeceğiz ama en çok maskarayı merak ediyorum. Çünkü maskara gratis'e 100 TL, yani 99 TL ama ben 100'e yuvarladım. 99 TL ve ben sadece bunu 24 TL 90 kuruşa aldım. Eğer gerçekten güzelse hemen koşup alın. Alır almaz videosunu çekiyorum. Bugün paylaşmaya çalışacağım. Çünkü bu maskara eğer güzelse çok uygun bir fiyata satılıyor benim de. Kaçırmanızı istemiyorum. Dudak nemlendiricimi açıp dudağımı da nemlendireceğim. Arkasında ciklet kokulu yazıyor. Sakız kokuluymuş ve sakız kokusunu çok severim. Bakalım nasıl bir nemlendirici. Bu arada bugün 15 Şubat. 15 Şubat'taki aktüel ürünleri deniyorum. Kokusu buraya kadar geldi bu arada açmadan. Aa, kokusu çok güzel. Çok güzel bir kokusu var. Rengi böyle hafif lila gibi. Dudağım da çok kuru. Ben biraz dışarıda uyguluyorum. Çünkü benim asıl bu kısımlarım kurudu. Görünüyor mu bilmiyorum ama böyle hafif renk yeri ya. Çok tatlı bir renk verdi. Dışarı uygulamasaydım keşke ben. Renk vermez sandım. Kokusu çok güzel. Bakın göstereceğim şimdi. Şöyle bir renk verdi. Şöyle hafif bir renk verdi. Çok tatlı böyle. Aynı zamanda birazcık böyle bir parlaklık verdi. Lila ve parlak bir görünüm sağlıyor. Dudağım şu an çok nemli gibi hissediyorum. Şu anlık güzel gibi. Bu çok güzel. Şimdi ben normal makyaj sırasına göre gideceğim. O yüzden bir kapatıcımla cildimi kapatacağım. Fondötenimi süreceğim. Pudramı süreceğim. Daha sonra yüz kitini falan kullanacağız. Çünkü ben videolarımda sürekli söylüyorum. Böyle direkt bir ürün denemesi videosu olsun istemiyorum. Şuramı görüyorsunuz değil mi?
Bunu kaşımı alırken yaptım. Küçük bir tane böyle kıl vardı, almaya çalıştım. Bir türlü alamadım. 2 saat uğraştım. Buramı yara yaptım. O küçük tüyler benim çok sinirimi bozuyor. Gitmiyor, orada kalıyor böyle. Çok sinir bozucu. Neden bahsediyordum? Çünkü ben sürekli videolarımda söylüyorum. Böyle çok şey sevmiyorum ben. Direkt böyle ürünü gösterme videolarını sevmiyorum. Hem böyle güzelce bir makyaj yapalım hem de yeni ürünleri denemek bence sizin işinize çok daha yarayacağını düşünüyorum. Biolis'in formatitini kullanacağım. Bu da güzel bir fondöten yine biliyorsanız. Gri yazılı olan mat, sarı yazılı olan daha böyle aydınlık bitişli. Bendeki rengi 135 Light 5. Şimdi böyle bundan da birazcık elime alıyorum. Fondötenimizi de sürüyoruz. Maskarayı aşırı merak ediyorum. Bunu hızlıca dağıtıyorum. Bunu süngerle dağıtacağım çünkü bu kısmına çok aldım. Bu arada BİM'e gelen ürünlerde gerçekten normal fiyatlarına göre çok indirimli fiyatlara geliyor. Özellikle kozmetik ürünlere. Bir önceki videomu da eğer izlediyseniz onda da böyle Flormar'ın bir maskarasını denemiştik birlikte. O maskara da yine gratis'te böyle 66 TL falandı ama ben 24 TL almıştım yine. Yani böyle çok uygun fiyatlara geliyor aynı maskaralar. O yüzden aslında bu tür videoları izlemeniz, daha önceden böyle deneyen birinin videosunu izlemeniz ve aktüel kataloglarını aslında takip etmeniz sizin işinize yarayabilir. Az önce kullandığım ürünüyle bir de göz altlarımı ve göz kapaklarımı aydınlatıyorum. Şimdi First Time'ın pudrasıyla cildimi sabitleyeceğim. Benimkinin numarası 02. Koskocaman bir pufuduk fırça aldım ve bununla cildimi sabitliyorum. Bu arada dudakta bıraktığı renk harika. Lila yansımaları var içinde. Çok böyle güzel bir renk ve dudağım aşırı nemli şu an. Çok nemli bir hissi var. Şu anlık dudak balmını sevdim. Bunu da söyleyeyim. Şimdi ben hızlıca birkaç ürünüyle kaşımı dolduracağım. Sadece şu köşelerini dolduracağım. Kaşlarımı sabitlemeyeceğim bugün. Zaten kaşlarımı yeni aldığım için pek böyle bir oynama yapmıyor uzun olmadığı için.
Uf ya, şu kısmım çok kötü duruyor. Onu nasıl öyle yaptım bilmiyorum bu arada. Birazcık kalemi dağıtıyorum hızlıca. Arkasındaki fırçayla. Evet. Kaşımızı doldurduk artık. Yüz kitine geçiyoruz. Bunun fiyatı ne kadar? 12.90'da. Şimdi ilk yorumlamamı yapmak istiyorum. Bu nasıl bir yüz kiti? Far boyutunda, hatta bazı farlar bundan büyük. Bir yüz fırçasını buna nasıl böyle değdirip de yüzümüze süreceğiz pek anlayamadım. Ama yine de bir bakalım. Şimdi kontür, aydınlatıcı ve allıktan oluşuyor. Şu kontürü alıyorum. Çok tozutuyor. Tozutan bir ürün. Şöyle. Eğer benim gibi esmerseniz bronzer olarak da kullanabilecek bir renk. Yüzünüze sürdüğünüzde homojen duruyor. Gözüküyor değil mi? Şöyle bakın. Yorumlarımı en sonunda daha böyle detaylı yapacağım ama şu an böyle bir yüzeysel yorum yapmak istiyorum. Bir kere az önce de söylediğim gibi çok küçük. Yüz paleti olmasına rağmen çok küçük boyutlarda. Yani siz tutup, örnek veriyorum, allık fırçasını aydınlatıcıya değdirmeden sadece allığa böyle değdirmek için bayağı bir uğraş sarf etmeniz gerekiyor. Kontür diye geçiyor bu renk ama böyle benim gibi esmerseniz bronzer olarak da kullanılabilecek bir renk. Yani böyle çok kontürümsü değil ama kontür olarak da kullanılabilir. Esmerler için bronzer olarak da kullanılabilir. Şu anlık yorumlarım bu şekilde, homojen dağıldığını görüyorum. Şimdi aydınlatıcıyı deneyelim. Aydınlatıcı fırçamı alıyorum. Aydınlatıcı fırçamı aldım. Böyle sarı alt tonlu bir aydınlatıcı. Bu da az önceki gibi çok tozutuyor. Gözüküyor değil mi orada? Şöyle bir. Aydınlatması güzel. Bir şey demiyorum. Oradan da zaten bayağı bir belli oluyor. Şu kısmıma da süreyim. Sonra yorumumu yapacağım. Daha burnumuza da sürelim. Hafif. Şimdi aydınlatması okey. Sıkıntı yok. Ama gel gelelim ki simli duruşa. Yakından baktığımda içinde böyle simler var. Sim sim böyle birazcık duruyor. O sim sim duruşu ben şahsen sevmiyorum. Çok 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 abartılı bir yere gitmiyorsam, ki abartılı bir yere gittiğimde bile daha böyle simsiz ama güzel canlı böyle aydınlık veren ürünleri seviyorum. O zaman bile aslında böyle çok simli elim gitmiyor. O simli görünümü ben sevmedim. Ne yalan söyleyeyim. Simli aydınlatıcıları pek sevmiyorum. Zaten videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Çoğu kızın da sevmediğini biliyorum. Ama tabii ki de bazı kadınlarımız seviyor. Eğer simsim görünen aydınlatıcıları seviyorsanız hoşunuza gider.
Aydınlatması hiç fena değil. Zaten şöyle görüyorsunuz bayağı bir böyle çok güzel bir şekilde aydınlık bir görünüm verdi ama yakından baktığınızda bayağı bir simsim. Hatta yakınlaşalım. Oradan belli oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten arkadaşlar böyle bir simsim görünüm mevcut. Yani böyle o şu an belki kameradan belli olmasa bile ben aynadan baktığımda çok net o simleri görüyorum. Simsim görünüm vermeden o aydınlık görünümü yakalayabilseydik harika olurdu, bayılırdım. Ama böyle çok hafif bir simlilik var maalesef. Şimdi allığı deniyorum. Allığı böyle şöyle bir fırçayla deneyeceğim. Allığın rengi aşırı tatlı. Ve merak ediyorum allığı. Bu arada aydınlatıcıdan sonra allığı sürdük. Neyse artık. Önemli olan allığı görebilmek. Çok çok pigmentli bir allık değil ki ben çok pigmentli olmayan allıkları seviyorum. Çünkü böyle hata yapma riskinizi azaltıyor. Ben bazen şeker kız kendi oluyorum. O yüzden böyle çok çok pigmentli olmayan ama tabii ki de böyle çok pigmentsiz de olmayacak. O tür allıkları seviyorum. Ben birazcık burnuma da getiriyorum allıktan. Bir tık daha pigmentli olabilirdi. Genel olarak bir yorumu biraz daha yapacağım. Bunu ben far olarak da kullanmak istiyorum bugün. Bugün farklı bir far kullanmak istemedim. Bunun da böyle bir far da yaparız diye düşündüm. Bu rengi alıyorum çünkü tam bir far paleti gibi. Yüz paletinden daha çok. Ben böyle kontür olsun, bronzer olsun göz kapaklarımı uygulamayı da çok seviyorum. Eğer siz de benim gibiyseniz belki yüz kiti değil de daha böyle far paleti gibi alırsınız diye ben gözümde de bunu uygulamak istiyorum göz kapaklarımda. Azıcık daha yakınlaştım. Ben ne yalan söyleyeyim ama göz kapaklarımdaki duruşunu daha çok sevdim. Şöyle bir hafif ısıtma rengi yaptım. Buna da aynısını yapıyorum. Hiçbir pigmenti değil çok. Aydınlatıcının aydınlatması harika ama aydınlatıcının da az önce söylediğim gibi simli bir görünümü var. Şimdi böyle bir gözlerimi ısıttım. Ve pembelik de ekleyelim. Hatta ben şöyle pembelerini göstermek istiyorum. Şöyle. Çok böyle bir pembelik vermiyor gördüğünüz gibi. Zaten böyle çok kuru bir ürün. Çok böyle pigment vermiyor. Bir de şeyi göstereyim. Bu da böyle. Yani çok şey ürünler değil aslında, onu söylemeye çalışıyorum. Şu allıkla da şöyle bir pembelik ekleyeyim. Zaten bir de allığı kontürle uyguladığınızda bana daha çok bronzer rengi gibi geldi ama kontürle geçtiği için kontür diyorum. Daha böyle bir pigment azalıyor. Çünkü altına sürdüğünüz ürün koyu olduğu için. Şimdi bir de aydınlatıcıyı göstermek istiyorum. Aslında aydınlatıcı parmağımda da gördüğünüz gibi böyle birazcık simli bir ürün. Ama az önce de söylediğim gibi diğerlerine oranla daha pigmentli şöyle gözüküyordur.
Bunu da böyle şuralarımı süreyim. Aa, bakar mısınız? Pigmenti iyi ama birazcık simli. Far olarak aslında güzel bir far bence. Sen bunu aydınlatıcı olarak mı kullanırsın? Far olarak mı kullanırsın derseniz eğer bana, ben far olarak kullanırım şahsen. Şöyle dağıtıyorum biraz daha kenarlarını. Böyle tatlı bir aydınlık görünüm verdi. Ben aydınlık görünümü sevdim. Maskaraya geçiyorum. Maskarayı çok merak ediyorum. Böyle bir koruma ambalajı var. Çıkarabilirsem ama. Çok şükür çıkarabildim. Evet. Aa, fırçası çok garip. Ne yalan söyleyeyim, ilk kez böyle bir fırça kullanacağım. Bayağı merak ettim şu an. Fırçası bayağı garip. Oo, kirpiklerimi inanılmaz kavruyor. Oo, bayağı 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 kirpiklerimi kavruyor. Hiç böyle fırçasına bakıp aa bu ne cılız fırça diyemeyeceğiniz kadar iyi kavruyor. Bu arada tek bir yerde fırçası var. Şu üst kısımda yok. Şurada böyle çok kısa bir fırçası var. Ama baya baya iyi kavruyor. Ve hemen göstereceğim size tek katta. Tek kattaki haline bakın çabuk. Şu maskaranın tek kattaki haline bakar mısınız? Şaka gibi. Bu ne harika bir fırça arkadaşlar. Fırçasını görüyorsunuz değil mi? Bak üst kısım, şu kısımda fırça yok. Şu alt kısımda fırça var sadece. Ben hiç böyle hızlı yorum yapmamışım daha önce ama aşık oldum maskaraya. Maskaraya aşık oldum. İnanılmaz. Gerçekten söylüyorum. Kirpiklerimi görüyorsunuz değil mi? Alt kirpiklerime de süreceğim. Maskara kesinlikle yoruma kapalı bir maskara. Harika bir maskara. Yani hiç bu kadar beklememiştim. Ben hemen yakınlaşmak istiyorum bir kez daha. Kirpiklerime bakın. Harika. Harika harika bir maskara. Çok güzel. Bu arada ismi Flormar Omlashes. Harika bir maskara. Neyse ben bir maskarayı bırakayım artık. Şu likit ruja geçeyim. Şimdi böyle bir ürün gelmişti. Kajal'ın. Kajal diye bir markanın. İçinde likit ruj ve dudak kalemi mevcut. Böyle bir bantla bantlamışlar. Koruma anlamında.
Bir dudak kalemi çıktı, bir de likit ruj var. Likit rujun rengi böyle. Bu da böyle. Çok alakası yok gibi ama. Ay bir şey söyleyeceğim, ben maskarayı çok sevdim ya. Aslında şöyle oldu. Fırçasına bakınca ay dedim bu ne içinden dedim bu arada. Hani bu ne biçim fırça? Ama sürünce kirpiklerimi baya baya iyi kavradı. Yani ne demek istediğimi eğer kullanırsanız muhtemelen anlarsınız. Çok güzel. Şimdi dudaklarımı çerçeveliyorum. Çok yumuşak bir dudak kalemi. Böyle direkt sürülüyor. Şimdi likit ruju süreceğim. Bu da böyle diğer Golden Rose'un likit rujlarının kokusuyla aynı. Sürünce rengi aynı bu arada. Az önce böyle dudak kalemi bir tık açık gibi gözüküyordu. Ama sürünce aynı. Bu arada 20'lik dişimi çektirmem gerek. Bugün normalde dişçiye gidecektim. Ama sırf bu 15 Şubat'ta gelen ürünleri alabilmek için dişçiyi yarın erteledim. Sırf sizin için. Çünkü deneyip size fikirlerimi söylemek istedim. Daha böyle önceden fikir sahibi olup alın diye. Yani değerinizi görün bendeki, tamam mı? Lütfen bakın. Dişçiyi erteledim ki dişim çok ağrıyor. Gidip karanfiliye aldım. Düşünün yani. Değerinizi görün, tamam mı? Değerinizi görün yani bendeki. Likit rujun rengine bayıldım. Yakınlaşalım <laughs> tekrardan. Likit rujun rengine bakar mısınız? Ya garip bir şekilde BİM'in ürünlerini alırken hiç mutlu olmuyorum. Diyorum ki alıyorum ama hani tamam siz görün, siz fikir sahibi olun. Ama bir alıyorum bayılıyorum. Yani şu maskarayı gerçekten bayıldım maskaraya. Likit ruju. Bu kajal majal kajal neymiş diye düşündüm ama dudağımda şu an hiçbir yapışkanlık hissi yok. Şimdi ben kısaca hepsi için yorumlarımı yapıyorum. İlk başta maskaradan başlıyorum çünkü maskaraya bayıldım. Yani kirpiklerimi gerçekten çok güzel kaldırdı. Çok çok güzel kavradı. Yani fırçasına baksanız bu ne biçim fırça dersiniz. Ama sürdüğünüz zaman böyle kirpikleriniz kavradığını o kadar net bir şekilde anlıyorsunuz ki. Ve kirpiklerim tek katta bu kadar böyle hacimli, dolgun ve Uzadı. Ben çok sevdim maskarayı. Flormar'ın bir maskarası. Dediğim gibi gratis'i 99 TL. Ben 24 TL 90 kuruş aldım. Yani bayağı iyi aldık aslında. Dudak balmı. Dudak balmı böyle birazcık daha lilaya yakın bir renk ve sürdüğünüzde böyle lila ışıltılı bir dudak rengi veriyor. Ve nemlendirmesini çok sevdim. Ben nemlendiricileri normalde likit ruj öncesinde temizlerim böyle. Zaten dudağım nemlenmiş olur. Ama bunu temizleme bile ihtiyacı hissetmedim. Gördüğünüz zaten temizlemedim. Çünkü böyle yağlı bir his bırakmadı. Ama böyle dudağım emdi böyle direkt. Yani ürün direkt emdiği için zaten böyle bir temizleme ihtiyacı hissetmedim. Ben nemlendiriciyi beğendim ve devam ederim kullanmaya. Likit ve ruj ve dudak kalemi. Aslında ilk gördüğümde dedim ki hani bu kajal neymiş? Şöyle bir kutu içinde aldım. Kajal yazıyor böyle. Pek de duymadığım bir markaydı aslında. Maybelline'in kajal göz kalemi dışında. Ama dudağıma bakar mısınız? Harika bir dudak, harika bir ruj. Ve 2 saattir konuşuyorum. Normalde likit ruja bazen içten geçiyor bile böyle. Hemen konuşuyorsunuz. Bir bakıyorsunuz dudağınızın iç kısımlarına gitmiş bile. 2 saattir konuşuyorum ama dudağımın içinde hiç gitmedi. Dudağımda böyle bir yapışkanlık hissi kesinlikle yok. Ve çok güzel bir şekilde ben sabitlendiğini düşünüyorum. Çok beğendim. Likit rujun rengine aşık oldum. Dudak kalemiyle ilk baktığınızda ne alaka diyorsunuz renk olarak. Birisi turuncu alt tonu, diğeri pembe alt tonu. Ama sürdüğünüzde hiç kuşkunuz olmasın. Direkt ikisi de aynı renk oluyor. Başka bir ürün denedik mi? Evet, bu yüz kiti. Arkadaşlar yüz kitinden pek memnun kalmadım. Kaldım desem yalan olur. Çünkü zaten bir yüz kiti gibi değil, bir far paleti gibi. Yani siz yüz fırçalarınızı birine değdirmeden diğerini alabilmek aslında bayağı bir güç bir olay. Çünkü çok küçük dediğim gibi aydınlatıcı simli, simsim duran bir aydınlatıcı. Kontür ve allık pigment olarak çok pigmentli ürünler değil ama ben dediğim gibi çok pigmentli olmayan ürünleri seviyorum aslında, daha böyle kontrollü ilerleyebilmek için. Bunu almam bir daha. Yani bunu almam. O yüzden pek önermiyorum. Şahsen göz kapaklarımda normal far olarak kullanmak daha çok hoşuma gitti. Bir yüz kiti ne göre açıkçası. Bugünkü ürünler bu şekilde. Yorumum da bitti. Ben şöyle bir saçımı açıyorum. Evet, makyajım bu şekilde oldu. Yani gerçekten ürünleri çok sevdim bu kez. Çok memnun kaldım. Yüz kiti dışında özellikle maskara ve likit ruj dudak kalemine aşık oldum diyebilirim. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizi koskocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.